Evet arkadaşlar, selamun aleyküm. Videoya bir like atıp kanala abone olursanız çok sevinirim. Hepinize şimdiden iyi seyirler. Bugün ne oynuyorduk la bebeler? Şşş.
Jenga oyunu.
Jenga mı?
Jenga.
Jenga ne la? Aha, saldırgan diyor la.
Hı hı.
Neymiş o?
Saldırıyor.
Hadi bakalım. Oyun.
Başlasın.
Başlasın.
Haydi. Ne yapacağız şimdi burada? Araba nerede hani?
Burada durmaya çalışacağım.
Nasıl durmaya çalışacağız burada?
Burada durmaya çalışacağım işte.
Da ben aşağı atladı li.
Ula benim yükseklik korkum var la. Benim yükseklik korkum var.
Ben şu aralardan aşağı inemiyorum ya.
Bakayım bir. Şurada arada biri geziyor. Aşağıda biri fırlatacak.
Ah vallahi ben indim aşağı.
Aşağıda biri fırlatacak.
Aa evet, aşağı inebiliyoruz.
Aha.
Evet inebiliyoruz.
İnebiliyoruz mu?
Evet.
Hani?
Böyle inebiliyorsun.
Ee, hani? Buraya indik.
Dur dur şimdi gene açılacak. Aha.
Arada sıkışacağız burada. Tüh, keşke inmeyeydik la.
Ben aşağı.
Vallahi beni sıkıştıracaklar şimdi.
Aa ben indim buraya.
Abo.
Ha.
Ben en aşağı indim.
Ana dur dur dur. Lan kendini attı. Aha.
Aa öldüm.
Anam
Yo ben ölmedim.
Ana.
gidiyor.
Ben
Ben
Ne oldu la?
ölmedim.
öldüm.
Allah cezanı vermesin ya.
Ben ölmedim daha.
Ya araya anam şey ne olmuş lan? Anam gökyüzüne bak la, mavi mavi olmuş lan.
Ben daha ölmedim.
Şimdi öleceğim, merak etme.
Çiç çiç.
Neymiş bunun adı? Banan diyor la. Banan. Banan yirmi altı yüz doksan sekiz.
Abo abo.
Saldırgan.
Ay, aşağı düşmemem lazım benim.
Saldırgan. Banana. Ana.
Ben öldüm ya.
Öldün mü?
Öldüm.
Ha hi ha ha.
Saldırgan kazandı.
Ama bu basit ya.
Yok basit değil. Bence
Basit.
Çok basit.
gayet zor.
Bence şey değil ya.
Bence basit ya. Basit basit.
Neyi seçiyorsun?
Kış.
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 Seçin kış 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 kış. Gel gel gel.
Ne? Kış, kış, kış. Köpek, kış. Köpek, kış. Kış, köpek, kış.
Klasik seçildi vallahi.
Tüh, klasik seçildi ya. Bebeler niye gelmediniz la buraya la? Şş.
Vallahi saldırgan
Hadi ben seçileyim
Ya yemin ediyorum var ya.
seçiliyor.
Allah'ım.
İnşallah ben seçilmem ve ya ben seçildim.
Kim seçildi?
Ben seçildim. Ben.
Ne, sen mi fırlatacaksın arabayı?
Evet.
O yavaş fırlat la.
Ya ben olmak istiyorum.
Fırlatamam ben.
Yavaş fırlat.
Ben
Yavaş fırlat.
Nasıl fırlatacağız buradan?
olamam. Ben olamıyorum.
Kar bir diyor.
Yavaş fırlat.
Kar bir.
Yavaş fırlat.
Bir.
Atıyor mu?
Bas.
Aha attı vallahi attı. Oğlum yukarıya atsana, aşağı niye atıyor?
Dur.
Düştüm düştüm düştüm. Baba ben bir yerde baba ben bir yerde vallahi de duruyorum.
Son ya. Het.
Dur ya bir de şunu şöyle yüksekliğe gelelim.
Vallahi de abim beni düşürür buradan da neyse.
Heh.
Yüksekliğe gir, en tepeye fırlat. Fırlat, buradayız bak. Tepede seyrediyoruz biz seni. At. Ona lan otobüs atıyor lan.
Baba baba beni abi beni görüyor mu?
Otobüs atıyor lan.
Yok.
Bak ben dışarıda kaldım aralarda.
Vallahi otobüs atıyor.
Ya basamıyorum ben. Kar bir.
Geriye gel geriye.
Ya.
He?
Ha. Abo ortayı yardım vallahi.
Baba aşağıya bir baksana.
Hani hiç bir etkilenmiyoruz ki hani.
Anam
Hani hiç
Abo.
şuradan çıkayım.
Araba oraya gitti
etkilenmiyoruz ki.
Bekle şuradan çıkayım.
ya.
Şuradan şöyle, şuradan da şöyle, şuradan da.
E bir dur canım bir.
Hani hiç oynamıyor ki.
Şuradan da şöyle.
Aha Beyza öldü.
Ana sen mi öldün?
Tam ona attım herhalde.
Aşağıya, aşağıya atladım ben.
Biraz da şuradan atalım.
Yanlışlığıyla.
Yunus bu kule yan dönmüş gibi la sanki.
Evet zaten.
Niye öyle oldu?
E vura vura ne olacak?
Vallahi ben olsaydım bunu hemen şey yapardım.
Vurdum, çok sert vuruyorum ben.
Hani nerede?
Aha işte.
Hani hiç oynamıyor ki.
Hiç deviremiyor ki.
Dur dur.
Anca bir tanesi.
Aha aralar kapandı.
Aha vallahi gidiyor, yukarı gidiyor, yukarı gidiyor.
Aralar kapandı. Anam öldüm. Dur dur şu arada tutun şuradan. Tüh, Allah cezanı vermesin ya.
Babam öldü.
Ben düşerken o aradan tutunmaya çalıştım ama tutunamıyorum.
Ya arkadaş. Kamisa kamisa. Kız.
Baba sen nereye gidiyorsun?
Ha bu yukarı attı.
Baba sen yanlış ters yere gidiyor. Ha tamam buradaymış.
Kız aha buradayız ya.
<laughs> Ben de şuraya gittim. <laughs>
Bakalım şimdi rampayı azaltalım biraz.
Hani ne kupa var ne şey var. Hani hiçbir şey yok bizde.
Ya evet bizde yok.
Bakalım şimdi şöyle bir hemen azalttık rampayı.
Oğlum bak hepsi aşağıda aşağıda ortada bak.
Dur dur atacağım şimdi oralara.
Hepsi ortada ortada, aşağı nereye atıyorsun?
Abo.
Ortaya at. Ortaya at.
Dur dur o aşağıdan yapınca.
Bitti. Bitti bitti.
Ya. Uf ya.
Atamadın ki.
Açamadın işte.
Bitti.
Hayatta kalma süresi bonusu.
Ama bayağı da yıkmışım. Yarısı gitmiş.
Eh biraz, eh biraz.
Volkan.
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 Ha, klasiğe bastı herkes ya.
Ya klasiğe basıyor herkes.
Neyse klasik.
Bence de klasik o zaman.
Ben haydi A'ya basacaktım.
Neyse ay.
Kayboldu gitti.
Ben de aya basacaktım. <laughs> Allah'ım ben olmayayım, ben olmayayım, ben olmayayım, ben olmayayım.
Aha Allah saldırgan seçiyoruz. İnşallah sen olun.
Ben olmayayım.
İnşallah ben Aa, ya ama bu hep seçiliyor ya.
Bu şimdi hep devir komple.
De yok deviremez o.
Ya biraz önce de o seçildi devirdi.
Aa doğru.
O dört gözlü, dört dört.
Nereden fırla diyorlar?
Ben en yukarıda kalacağım.
Nereden fırla diyorlar?
Ne bileyim. Aha orada işte. Karşıda.
Hani?
Aha baba işte ya.
Tamam adam yok adam. Ha geldi araba geldi.
Gel.
Ortada durun ortada bak şurada ortada durun.
Bir de aşağı atladı saf gibi.
Ortada durun ortada. Kim atladı la?
Ama tutundu galiba aşağılara.
Evet tutun.
Abo. İyi sallandık.
Aa evet tutunmuş.
Hani ben sallanmadım hiç.
Sofia tutunmuş bir yere. Anam.
Anam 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 anam.
Canım
Vallahi gidiyor.
Aa, gidiyoruz gidiyoruz.
anam, canım anam.
Ben gidemem. Ya, gidemem.
Allah belanı ya.
Ben ölmedim.
Ya yemin ediyorum herkes öldü
Ben de ölmedim.
Ben ölmedim.
ya. Ben öldüm.
Ben Beyza ile aynı yerdeyim şu an.
Aa, e ben hep ölüyorum emme.
Ölmedim. Ben düştüm.
Ah, şuraya atla, şuraya Beyza.
Nereye?
Vallahi aşağısı boşluk kalmış kulenin.
Abi sen neredesin?
Anam vallahi depeyi devirdi la. Anam Sofya gitti.
<laughs>
<laughs> Vallahi Sofya gitti.
Ben bir tane araya girdim.
Sofya gitti Sofya.
Ben bir tane araya girdim.
Şuradan atlayınca ne oluyor şuraya? Dur bakayım. Atlanmıyor mu lan?
Ay vallahi
Atlanmıyormuş.
Anam düştü.
düşürdüm.
Vallahi araba iyi geldi bak. Aha.
Aa, abo.
Vallahi devriliyor. Arkaya doğru aşacak.
Evet.
Evet, bu aşacak.
Evet, farkındayım.
Aha bir daha geldi.
Biz de en arkadayız.
Aa, aman öleceğiz şimdi.
Lizo gitti Lizo.
Gel.
Lizo gitti. Bak şurada sarı yer var bak. Öne doğru gelin, sarı yer var. Oraya atlayın.
Tam atacağındayız.
Kız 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 kız.
Sarı yere gelin, sarı yere.
Tam ölüm, tam ölüm yerinde.
Öldük ya.
Ya ben size dedim sarı yere gelin diye.
Bir kişi kaldı.
Anam gerçekten bir kişi kalmış.
Onu öldüremez işte. Ben oraya gelin dedim. Size gelmediniz.
Dışarıdaydık, nasıl gelelim?
Evet baba, nasıl öyle?
Ha bak adam boşlukta geziyor.
Yok, gezemiyor ki. Abo, aha.
Aha zıplayıp duruyor işte.
Aa, kazandık
Salak kendini attı la.
Hayır, deliğe girdi, orada delik var.
vallahi.
Delik mi var?
Evet, görmüyor musun?
Buraya ışınlandı delikte.
Oo.
Keşke bizi enerji...
Kış kış.
Volkan, Volkan.
Kış, kış.
Kış. Kış.
Neden kış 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 kış.
Kış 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 kış.
Koş köpek, koş.
Kış aldık. Aha kış oldu.
İnşallah ben seçilirim de bak nasıl atıyorum ben size.
İnşallah sen
Paldır küldür.
İnşallah ben seçilirim.
seçilir ne? Abo.
Paldır küldür bak nasıl atıyorum ben size.
Abo. <laughs> Ay ay ay.
Haydi haydi. Haydi. Gene aynı adam seçmiyor.
Ay ben düştüm.
Het kim lan?
Het, het.
Hay.
Het geldi, het. Hate.
Het. Tüt yavrum bebesi.
Hite. Abo şimdi buraya atınca şak diye düşeriz.
Hadi. Anam kar yağıyor la. Vallahi kar yağıyor.
Ay.
Kar yağıyor kar.
Abanin.
Yağsın,
Anam vallahi.
Araya gir, araya
yağsın.
Direkt
gir.
Evet, ben şu an araya gireceğim.
salladı la.
Gir araya.
Ha giremedim ben.
Gel baba, şuradan gir şöyle atlayarak.
Ben giremedim.
Abo bir de kayıyoruz burada.
Baba, baba gel bak.
He.
Beni takip et bak, benim kafam burada dur.
Ben indim aşağı.
Ha?
Ben de indim. E buradan hani başka ara yok mu?
Ben de.
Dur dur var şimdi bak, tam olduğun yerden açılacak. Gel.
Nere?
Buraya gel gel. Bak orada işte.
Hani?
Bak orada. Bak burada da açılmış mesela.
Hadi biraz daha açıl da girek aşağı hadi. Haydi.
Buradan biraz geçmek zor olabilir.
Aha ben, aha ben indim. Anam ben arada iyice kaldım.
Tamam.
Anam ben pestil çıktım lan, benim pestilim çıktı.
O zaman Beyza indi.
Ana ben de indim.
Aa, aa.
Aa, baba ne
La nereye gittim
Aa,
ya?
la?
herkes öldü bu arada. Ben de öldüm.
Ana vallahi herkes öldü la.
Hakikaten bir kişi kaldı.
Püh.
Ya ama nasıl yıktı o?
Nasıl yıktı öyle ya?
Püh.
Bak ben en üstteydim, geldi bana pum diye bir
Vallahi bak ya.
Ben atlamaya çalıştım şöyle.
vurdu.
İndi bunlar aşağı. Ben şöyle atlamaya çalıştım aşağı ama.
Ben de ben de sanki e, kulenin üstündeymişim. Oradan öyle bir yere uçuyorum gibi geldi. Ondan sonra baktım bulutlara inmişim.
Anam vallahi otobüse direkt adamın kafaya attı ha.
Abo vallahi gidiyor. Adam gidiyor adam.
Aha vallahi uçurdu la.
Aha gitti. Adam
Ya yıkayam.
Helal olsun la. Ştan fırlatıcı.
gitti. Adam gitti.
Allah'ım ben olmayayım bak, fırlatıcı çok kötü bir şey. Ben olmayayım.
Niye olur kötü?
Saldırgan olmayayım ben.
Yani hiç kupamız yok.
Ben saldırım yok.
Sizin kupanız var mı?
Yok.
Var.
Senin kaç?
Bir.
Ya yürü git lan, sıfır yazıyor. Ay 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 ay.
Volkan'a verin. Hayır ya.
Ay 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 ay.
Ay oynadık ya Volkan.
Ay oynamadık ki.
Aa Volkan'ı. Ay oynadık ya baba, mavi mavi.
Oynamadık. O muydu ay?
Oynadık.
Evet.
Ay.
Ay inşallah burada ben seçilmem.
Allah'ım ben seçilmeyeyim. Hadi ben seçilmeyeyim.
İnşallah burada ben seçilmem.
Bana verme lan. Şişt, bana verme lan.
Hayır. Ben seçmem. Ya. Ya. <laughs>
<laughs>
Ya bir de gelmesem olmuyor ya.
Haydi.
Aboneyim.
Şimdi saldıralım şöyle bir.
Baba, baba gel beraber gidelim baba gel. Gel
Neredesin?
Har bir.
atla şuraya baba.
Hani atlayamıyoruz. Hani giremedik.
Bekle bir atsın.
Şöyle en yüksek.
Atsın. Derinlik birazcık şey olsun.
Hani? Hani giremedik.
Heh. Açılıyor açılıyor. Dur dur açılıyor.
Dur şu aradan şöyle. Hadi oğlum.
Baba bekle. Baba aşağıda bir şey görüyor mu? Bak bak.
Hani? Ne görüyorum ben?
Bak.
Ben bir şey niye görmüyorum? Hani girmiyor bu araya.
Aha vallahi şimdi de vereceğim.
Aha vallahi giriyorum ben bak bak. Anam pestilim çıktı. Anam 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 anam. Lan ne oldu, ben arada kaldım burada.
Baba bekle gelebilirsem geleceğim.
Üstü yıkacağım. Üstü yıkacağım.
Üstü yık da beni aradan bir kurtar. Ee ben buradan nasıl çıkacağım?
Baba <laughs> bekle geleceğim.
Abo. Üstü bir yıkalım.
Ha şuralar da açılıyor.
Heh, baba gel baba gel baba.
Şuralar da açılıyor.
Baba bak burada mor
Dur dur ben tren alayım en
Şuralar da
görünüyor.
iyisi.
Gel baba.
açılıyor. Aha düştüm.
Baba bak burada mor gözüküyor.
Aha indim. Vallahi indim, yeşile indim.
La ben gelemedim.
Yeşile indim.
Ya of.
Ee, ee.
Heh.
Heh.
Oo vallahi iyi vuruyor ha.
Şşt, baba gel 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 yeşile indim ben.
Aha kamis öldü kamis.
Evet öldürdüm onu.
Nereye? Şurada bir yer var la. Boşluk var şurada, dur. Şurada boşluk var. Bekle şurada, bekle.
Ya of şu yukarıya bir vursam ya.
Açılacak. Açılacak açılacak, in aşağı.
Açılıyor. Açıl.
Aha indik, maviye indim.
Ha, ben de indim.
Aha vallahi yukarı gitti.
Allah Allah'ım abi
Lan Allah, nereye gitti?
Aha baba gitti.
lan.
Ya Yunus hep bizi öldürüyorsun sen ya.
Allah duruyor.
Tepede bir sürü adam var ya.
Ne yapayım? Ya zaten tepeye attım.
Aşağıdaki mora vur. Bak yeşile vur, yeşile.
Ya bu
Yeşilin orada hepsi.
ne yaptı ya?
Hepsi yeşilin orada bak.
Yo sarıda da var.
Aha aşağı indiler. Aha vallahi ta adamların üstüne attım.
Sarıda da var.
Biri gitti. İki tane kaldı. Biri üstte, biri altta.
Abim gene kazanamay kazanamayacak. Ay kazanmayacak.
<laughs>
Sürekli ben seçiliyorum ya.
Sen boşa atıyorsun, boşa.
Yok boş değil.
Ha ne değmedi biraz önceki?
Hayır değdi.
Ha gene değmedi. Sıyırıp geçiyor, yok.
Değdi. Hayır değiyor.
Aa, biri daha gitti. Aa, biri daha gidiyor. Kazandı mı la?
Ben kazandım.
Hayır.
Ana vallahi kazandı.
Ben kazandım.
Biz kazandık.
Ben kazandım.
Fırlatıcı kazandı.
Abi orada birileri vardı.
Volkan.
Volkan.
Ya Volkan daha yeni oynadı.
Ben kazandım.
Klasik.
Ya ben oynamadım.
Klasik klasik.
Hayır, Volkan. Volkan.
Volkan Volkan.
Tamam Volkan Volkan.
Ah, Volkan'ı seçtim.
Hadi beni seç de fırlatıcı da şunları bir iki hamlede bir yiyeyim, bir şamarlayayım şunları bir. Hadi.
Kesin yine ben geleceğim ha.
Ben hiç seçilmiyorum. Niye?
Ben de hiç seçilmiyorum.
Aha Kamisa geldi.
Komisinka.
Kamisa.
Komisyon.
Kameska.
Kamisa, kamisa değil, kamisonka.
Kamisa Kamisa. Yani şu aralardan geçmemiz lazım.
Kamisonka neydi?
Şu aralardan girmemiz lazım hemen.
Abo. Evet, hemen girmemiz lazım.
Gelin beraber olmamız lazım ama beraber olmamız lazım.
Hadi
Baba.
Gel gel.
girin, girin.
Hani girmiyor ki. Gir, girse gireceğiz. Hadi la fırlat lan. Şşt.
Ya fırlatmasın işte baba ya.
Lan fırlasın da şuraya açısın da girek ha.
Ya bu o kendiliğinden, o kendiliğinden açılıyor
Ben düştüm.
Ha
zaten ha, ben de
Ben düştüm.
ben de düştüm.
düştüm.
Ben düştüm. Şuraya açılsın bir de.
Hadi.
Aha şurası açılıyor.
Hadi düşüyorum. Hadi az kaldı. Hadi.
Aha.
Hadi.
Aha vallahi bal biri fırlattı. Aha düştüm ben.
Hadi.
Ne oldu?
Yes.
Ya. Ya oyundan çıktı ya.
Oyun çıktı oyundan.
Aa, ne güzel oynuyorduk ya.
Ne güzel gülmüştük be.
Volkan'ı tekrar seçin çünkü onu tam oynayamadık.
Wow.
Volkan oynadık ya oğlum biraz önce.
Ya ama ben tam oynayamadım ya. Ben atıcı oldum, hiç oynayamadım bile.
Ha kış geldi. Kış seçildi.
Ya sen mi seçtin kışı?
<laughs> Kış seçildi. Yo ben Volkan'a bastım.
Ben de Volkan'a bastım.
<laughs>
Ya hayır ya.
Ya beni niye seçmiyorsun?
Ya bana.
Bana.
<laughs>
Banan oluyor. Banan hep banan.
Bana dese kendini kış seçti bana da.
Banana. Banana.
Aa, abo.
Bu ne?
Kış.
Aradan geçin aradan.
Geçilmiyor lan dur.
<coughs> Ay sesim de bir değişik.
Geçilmiyor ki hani.
Hadi.
Hadi bir adam da bir atlıyor.
Hadi çok az kaldı.
Aha. Abo atlıyor.
Aa, açılıyor, açıldı, açıldı.
Ben gittim.
Ben de gittim.
Şu ara lazım bana. Açıl açıl hadi. Anam vallahi.
Aa, bura açılıyor, bura açıldı.
Anam dur, nereye gittik?
Bura açıldı.
Nereye açıldı? Hani?
Bura açıldı.
Gel gel burası diyor.
Ah,
Hani?
Dur ya şura açıldı.
girin. Ben girdim.
Hani? Ben niye giremedim?
Ben de giriyorum.
Ha ben de girdim.
Aha ben de giriyorum.
E nerede bu açık?
Ana! Benim burada pestülüm çıktı.
<laughs> E, hani burada boşluk yok.
Aa ben ben iki kat aşağı düştüm.
Baba gel gel, baba gel, burada var baba.
Ben iki kat aşağı
Hani?
Benim olduğum üstüme gel.
bak.
E, geldi.
Bak ben iki kat aşağı düştüm.
Hani burada var da nerede hani?
Ay. Abo.
Anam yıkılıyoruz.
Anam yıkıldı.
Ana dışarıda kaldım ben.
Ben de öyle aldım.
Aa burada açıkmış ya.
Ha şuradan geleyim.
Aa ben de iki kat önce geldim.
Ay anam düşüyor. Aha Beyza öldü.
Ya nasıl ben öldüm?
Anam araya düştüm ben.
Ya bana hiçbir şey yapmadı.
Sanki yıkılıyor bina. Sanki yıkılıyor gibi bina.
Ya bana bir şey yapmadı ki. Arkadaşlar yemin ederim ki bana bir şey yapmadı.
Ben şuradan aşağı düştüm. Ben aşağı indim. Yunus gel yanıma gel.
Ya bana bir şey yapmadı ki ya.
Yapacak bir şey yok, öldüm. <laughs>
Aha şuradan ara açılıyor.
Sadece aşağı atladım.
Araya girin.
Araya girme girme.
Niye?
Şuraya var mı şurada tutunacak bir yer? Aa bak aşağıda tut. Aa bak bak gel. Gel şu uca gitsek mi ki şuraya bak çıktı bak.
Hayır, oradan atıyor zaten.
Gel gel.
Bana
Gelin buraya gelin.
Ben şuraya gireceğim.
bulurum sen
Gel gel.
Çünkü orada yeşil ışınlanma yeri var ya ben.
ne kaçırım acaba?
Anam vallahi direkt bana vurdu.
Aa! Ben şu yeşil ışınlanma...
Koş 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 koş.
Ay! Ay ay düşüyoruz düşüyoruz düşüyoruz.
Lan öleceğiz la. Aa ben şuraya indim.
Ay.
Anam vallahi öldüm ben la.
Abo.
Ya Allah cezanı vermesin ya.
Vallahi ben iyice indim aşağı.
Fatih, Fatih.
Öldük ya.
Daha da inilecek yer var.
Allah Allah.
Fatih, Fatih.
Ay oraya atlamasaydım keşke.
Ne haber? Ne oldu, öldün mü koçum?
Kim kazandı?
Hiç kimse. Daha... Aa biz kazandık.
Bitti.
Ama olur.
Aa bir kazan diyor.
Kupan oldu mu?
Evet bir tane kazandım.
Ya ama bize hep atıyorlar ki ya.
Oo ben kazanamadım.
Hayatta kalın.
Kış.
Volkan.
Hayır ay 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 ay.
Yok kış. Ben kışı seçtim.
Ay.
Bana ne?
Ay seçiyorum.
Yok ben kışı seçtim.
Ay.
Kış.
Ay elleme bir elleme bir.
Ya kış bir dur bir.
Aha vallahi ay seçildi. Ne oldu he? Ay seçerim işte öyle bir.
Lan in lan aşağı. Anetsa mıdır nedir?
Aha.
Bari.
Anet.
Ya hiç bana gelmiyor ki ya.
Hep diyor ama hep Het'i seçiyor.
Ya bana da hiç gelmiyor.
B seçiyor.
Ya ama haksızlık var. Bize hiç gelmiyor ki.
Hep Het'i seçiyor bir de B seçiyor.
Anam araya düştüm ben direkt.
Bir de Komiska'yı seçiyor.
Aa ben direkt düştüm araya.
İyi aferin babuşa.
Vallahi düştüm.
Aha ben de düştüm.
Aa ben de düştüm.
Ee, burada açıklık yok mu?
Dur dur daha bir dur bir. Daha bir gelecek bir.
Anam vallahi yıktı adam bir yer.
En iyisi burada kalmak.
Burada kalırsan ölüm.
Ölmen neyi?
Aşağıdan açtın mı? Ölmen neyim görüm.
<laughs> Ölmen neyi?
<laughs> Aha.
Aa bak baba baba.
Abo.
Aha bura bura bura.
Aa bak bura açılıyor.
Anam ne oldu?
Anam yıkılıyor.
Abo. Yıkıldı. Yıkıldı.
Yıkıldık yıkıldık
Yıkıldı.
Anam vallahi tutundum.
yıkıldık.
Tutundum.
Ben de tutundum.
Vallahi
Ben
Ben de tutundum.
tutundum.
Ben de
Vallahi
tutunamadım.
tutundum.
tutundum.
Vallahi ben de tutundum.
E nereden geçeceğim ben burada kaldım ben burada. Ana.
Ay ay.
Aha içeriye doğru girdim.
Bana seni hatırlatıp bir şey bulurum. Sen sonra kapatıp unuturum.
Abo ben gittim aşağı.
E ben nereye atlayacağım şimdi buradan?
Öldüm. Ben öldüm. Zaten iki kişi kalmış.
Kaç kişi kaldı la? Biri de ben miyim la?
Evet.
E buradan nereye atlayayım ben?
<coughs> Ya atla gitsin ya.
Şura ne?
Zaten vuruyor şimdi.
Ana düştüm.
Fark ettim. Aha. Aa, ikisi de öldü.
Allah cezanı ya. Ya.
Ya ama biz hiç saldırgan olamıyoruz ki.
Biz de olamıyor. Ben de olamıyorum.
Ben de olamıyorum.
Yürü git lan, iki üç kere attın sen.
İlk üç kere de attım ben. Beş kere attım.
Klasik.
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 Like'e gidelim. Like biraz da.
Glake mi? Yok yaz tatili çocuğum.
Klasike gidelim.
Yok plaj.
Aa, klasik seçildi.
Hadi la beni seç la. Beni seç de şunları bir yıkayayım la.
Hadi seni bir seçme bir.
Beni seç.
Seni bir seçme bir.
Hadi beni seç.
Kesin ben geleceğim.
Ya.
Şark.
Ya şark. Çarp mısın şark mısın?
<laughs> Şark mısın? Şark mısın?
Şark. Şark.
Aa, Saru'da durduk Saru'da. Ben şu hemen boşlukta durayım da hemen aşağı ineyim.
Ne oluyor la? Geri geri gidiyor. Hani inmiyor.
İniyor, dur bir dur.
Oğlum adam bir hemen aşağı atlay atlay vurdu şuraya.
E, atlayıversin.
Aha. Ben de atladım vallahi.
Ben de atladım.
Aa, ben de atladım.
Şurada var bir boşluk.
Aha babam burada vallahi.
Şurada var bir boşluk.
Beyza da burada. Beyza Fatih.
Şurada da var boşluk.
Yunus üçlüsü hayatta kalmaya çalışıyordu.
Hani? Hani? Hani girmiyor?
Dur bir daha bir gelsin mi? Dur bir.
Hani girmiyor? Haydi.
Hadi ya bir gel artık da bir inem bir aşağı bir.
Aha ben vallahi sıkıştım sıkıştım arada sıkıştım.
Aa baba yavaş yavaş iniyorsun.
Vallahi sıkıştım arada.
Ya ben neden inemedim?
<laughs>
Vallahi hareket de edemiyorum ben. Vallahi böyle kaldım. Lan bak bak hareket edemiyorum.
Görüyor
Ya abi çık
<laughs>
musun?
ya. Ya
Aha ben de.
Ha, hareket
abi.
Aha ben indim.
geldi.
Ya abi ya çık dedik ilk ya.
Ya inse de işte.
Durun durun. Durun. Anam ne oldu? Dur boşluk yok mu?
Yıkılıyor.
Nereye yıkılıyor?
Bina yıkılıyor.
Hani nereden yıkılıyor?
Baksana eğildi.
Anam ben düşüyordum aşağı. Ha vallahi gidiyorum.
Aha gidiyoruz gidiyoruz.
Oh, vallahi de gidiyor.
Apo öldüm.
Ya nasıl tutunmadı?
Ya ya yemin ediyorum ya.
Ben tutundum.
Oha ta nereye fırladım?
Ben de tutundum. Ben de tutundum.
Tutundum ama tutunmadım sayılıyor.
Ya hadi be hadi bak bu son oyun olsun. Beni ben beni seç bir fırlatıcı seç.
Beni ben mi? Beni ben ne?
Hayır beni seç.
Beni ben ne?
Beni seç.
Beni ben ne?
Beni seç.
Hı.
Beni seç.
Biri aşağıda geziyor.
Vallahi adam bir adam iyi vurdu ama.
Evet vallahi.
Beni
Ta diye vurdu hemen yığılmadı.
Şakı diye düşüverdik aşağı bir.
seç. Beni seç.
Bak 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 bak.
Bu.
Beni seç.
Otobüs altında kalacaklar şimdi.
Ne o? Aha.
Aha vallahi tak dedi.
Yıkıyor vallahi, yıkıyor vallahi, yıkıyor vallahi. Aha.
Beni
Aha vallahi.
Oo, bir daha gitti, bir daha
seçiyor.
Beni birini götürdü.
gitti.
Beni seçiyor.
Yok götürmemiş. Bir daha orada. Bir daha orada.
Ha.
Vay aman ne.
Ya biz niye kazanamıyoruz ya?
Ya evet.
Ya biz niye kazanamıyoruz?
Sen neredesin?
Bir aşağı bir inebilsek mi şöyle bir. Aralardan neyi bir.
Ya.
Allah'ım ben alayım.
Ay.
Volkan. Hayır Volkan. Volkan.
Ay ay yok ay.
Ya hayır Volkan ya.
Ay yok bana ne ay.
Ya hayır Volkan.
Ay. Ay. Ay.
Volkan dedim sana.
Ben de ayı, ben de ayı işaretledim.
Volkan'a bas.
Hadi beni seç. Hadi.
Kafanı.
Hadi beni.
Kesin ben geleceğim gene.
Annem annem annem.
Ya beni gene geçti ya.
Anet geldi, Anet geldi, Anet.
Ya ama ben çıkacağım ya, bu ay oyun son.
Anne.
Anete.
Çıkacağım.
Ay, Anete. Ay.
Çıkacağım ben.
Anete.
Gelin şuradan, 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 şuradan.
Ay. Anete de bir şey mi?
Hani?
Şuradan aa, babam gidiyor.
Aha gene kaldım. Vallahi gene kaldım aynı şekil.
Aa, ben de kaldım aynı şekilde.
Allah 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 Allah.
Aa, baba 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 gel.
Nerede?
Ya ben öbür taraftan ineceğim aşağı. Aha burada burada.
Ya bir çıkacağınız mı?
İlk önce ben ineceğim.
Nerede hani?
Burada burada işte.
Burada mı? Hani lan nerede ben göremiyorum.
Allah ben şimdi direkt öyle babamın indiği şekilde ben ineceğim.
Aha, aha gördüm. Aha gördüm. Vallahi gördüm şura.
Ben.
Şura hadi biraz daha aç. Biraz daha aç. Aç biraz daha. Anam vallahi bina yıkılıyor bence bu tarafa doğru.
Bence de.
Geliyor bak.
Ay Beyza o tip ne ya? Hani boşluk nerede?
Ama ben şuradan gideceğim ya.
Aha burada burada gelin gelin. Gel gel gel. Aha niye inmiyor? Aha indi.
Aha ben indik.
İndi de bina yıkılıyor gibi la.
Bu tarafa doğru yıkılıyor.
Aha oyun bitti. Kalanlar.
Aha biz kazandık mı la?
Aa, bir kazandı.
Aha vallahi bir kupa oldu.
Benim iki kupa oldu. Ben kazanıyorum bu oyunda.
Yeter ya.
Ben kazandım.
Yeter ya.
Ben kazandım.
Çıkın.
Ben kazandım.
Çıkın. Çık. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Kanala bir videoya bir like atıp kanala abone olmayı unutmayınız. Hepinize iyi seyirler.